demedi. Evet. Kes dedi, kurban et dedi. Allah için her neyi yapıyorsak o bir kurbandır. Önce genel olarak anlamak gerekir. Kurb yakınlık demektir. Kurban yakınlığa vesile olan, yakınlık demektir. Allah'a yakın olmak için evet, kurban et dedi. Allah'a yakınlığı kazanmak için kurban et. Evet, hem kurban kes, hem yaptığın her iyilik, her güzellik, her sadaka, evet, güzel bir kelime, bir tebessüm bile kurbandır. Allah'a yakınlığa sebep, Allah'a yakınlığa vesiledir. Allah'a yaklaştırır. Evet, bunun içinde bir de kurban vardır. Bir kurban bayramındaki kurban vardır. Hacca gidenler orada bir de kurban keser. Gitmeyenler de kurbanı burada keser. Gönlünü oraya gönderir. Gönlünü hacca gönderiyor. Kabe'ye gönderiyor. Arafat'a gönderiyor. Gönlünü gönderiyor. Aynı şekilde mesela o kurbanı keserken gönlünü beraber gönderdiği için oradaymış gibi evet, kurbanı burada keser. Allah'a o yakınlığı ister ve kazanır. Zaten oradakiler bütün müminlere, Müslümanlara dua eder. Zaten birlik, gönül birliği bunu gerektirir. Onun gönlü orada olmuş olur. Onların kazandığını kazanmak için kurbanı kesiyor. Evet, kurbanı böyle anlamak gerekir. Gücü olan herkesin bu kurbanı kesmesi gerekir. Bunun dışında genel olarak da yaptığı, Allah için yaptığı her şey kurbandır. Evet.
İzleyenimiz, Sayın Hocam, Kur'an